Bir kere mesela duramıyor.
Nereye? Okey. Bunu mu alıyoruz şimdi?
yüzde doksan altı bak, böyle bir oran yok hiçbirinde.
Bu kaç?
doksan.
doksan.
Şu en soldaki o ne palmol diyor.
Şu mu? yüzde doksan beş diyor. İyi, bizimki doksan altı.
Ondan da aldım. Aa,
Usta elinden baklava yufkası.
bak taze kadayıf.
Dubai çikolatası yapmak için sanırım.
Evet.
Evet, lamba hakkında ne düşünüyorsun?
Bence lamba çok güzel. Gayet temiz gözüküyordu. iki saat diyor.
Yürüyerek mi?
Vallahi.
<laughs> Yaya yazıyor çünkü. <laughs>
Galiba yürüyerek.
Evet. Evet, lambamız çok güzel. Lambamızı aldık.
Evet arkadaşlar, burada insanlar sıfır takıntısına sahip değiller.
Evet. elli euroluk lambayı nasıl beş euroya aldık?
Yani sıfırdan farkı olmayan ürünler bu şekilde alınabiliyor.
<laughs> Oynat bakalım.
Bu ne demek? İnsanlar
Bu ne demek? Biz keriz değiliz demek.
biz keriz değiliz demek ve insanlar ee, dönüşüme inanıyorlar.
<laughs> Bence de. Şimdi ben bunu bir sirkeli suyla sileceğim. Enerjisini tazeledikten sonra kullanıma hazır.
Burası tek yön değil inşallah. Ben görmedim tabela ama.
Yo, bak map'te yazıyor. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra çayımızı koyalım.
altmış yedi saat boyunca dans etmek ondan dolayı yasak. Şu anda Almanya'da altmış yedi saat dans etmek yasak.
Koymak istiyorum. Ay çok güzel gözüküyor. Bunlar pişmedi mi hala?
Ben su içmek istiyorum. Su var mı ya?
Ay yancı yapayım da. Heh, oldu.
Bugün cuma değil mi?
Cuma. Ay çok güzel. Ben Jülide. Konuşkan bir insan değilim ama konuşmak istersem istersem konuşurum.
Şimdi üç saat, iki buçuk
Tamam hadi çekeyim seni de.
yani.
Ama kendin istedin. De ne?
Yolda birisi mikrofon tutacak diye o tarafa doğru bakmadan giden bir insan.
Belçika'ya gidiyoruz. Orada anneannemin yanına gidiyoruz. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolculuğumuz var. Ee, sebebi ziyaretimiz benim ehliyetim çıkmış olması. Türkiye ehliyetimi Belçika ehliyetine çevirdim.
Seviyorum sana ölü kadar alttan basamaklar aktırır o kadar.
Arabayı sildik süpürdük. Nesi mi oynanıyordu ya? Hangi gün oynanıyordu Jülide?
Bilmem.
Salı olduğunu hatırlıyorum. Salı cumartesi miydi?
Salı cuma galiba.
Valla.
Ee.
Senin temiz eline bunu tutuver. Çıkartıver.
Söyle.
Hı.
Al bakalım. Hadi bakalım sen git.
Bunu sen yukarı götür.
Bunları yerleştir ve gel.
Bunu yukarı götür. Bunları ben nereye atacağım?
Çöpe. Hadi bakalım o zaman. Hadi ben çok üşüdüm. Hadi bay bay.
Hadi.
Ömer abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Doğacığım.
Evet.
Herkes ilgi alanına bakıyor.
Aynen öyle gerçekten.
Bak şurada, şu da güzelmiş.
Kadın mı?
Evet.
Aşkım sen...
Benim çalıştığım yerde kadın lambalar yaptı çok.
Şuraya bakalım mı? Şuraya bakalım. Karnavalda. Gördün mü?
Hı.
Hadi bakalım. Aşko. Ne kadar güzel ya. Müthiş. Ben çok yoruldum artık. Gerçekten. Saçlarım başım dağıldı. Hava çok güzel. Ve giydirdiler beni böyle uzun kollu evde. Ne var? Aa evet, şunu da gördüm. Bak ya, oradaki yol.
Oraya gidiyor.
Tamam.
Böyle çeksene, güzel olur böyle. Böyle yapalım.
Evet, beni tripod olarak kullanmak istiyor.
Evet. Bugün cumartesi ve bugün Hollanda'nın e, şeyiymiş, kral günü. Ayın yirmi altısı, yani Nisan yirmi altı Cumartesi. Ve burada da böyle bit pazarı kuruluyor. İkinci el, herkesin inanılmaz envai şeyler vardı yani. Biz de çok güzel şeyler bulduk. Ama biraz acıktım. Ses ne kadar güzel geliyor değil mi?
Evet.
Orada ne var?
Bilmiyorum ki, gözükmüyor. Videodan bakarız.
Çalalım mı? Ne dersin? Çalsak?
Maksimum on dört gün durabiliyormuş burada.
Evet. Nereden biliyorlar ki mesela on dört gün durduğunu, değil mi? <laughs> Biz şimdi kiliseye geç kalacağız. Oo, ne kadar güzel şeyler var burada böyle.
O şey...
Şimdi geliyor aile fotoğrafları.
Aa.
Berkay ve ben. Otopark yaptı.
Adam şeye benziyordu. Amerika'nın başkanı vardı.
bin yedi yüzden beri burada varmış herhalde.
Saçmalama, bu taş daha geçen sene yapmıştım. Yeni taş.
Ne güzel bak balkon ya. Şöyle küçük bir balkon.
Nikah. Eğlencemizin yapıldığı yere gelmişizdir.
Evet.
Şarjım o kadar azaldı ki. Ya ne kadar özledim. Çok güzel.
Ya.
En sevdiğim yerde.
Bu için.
Anladım. Magnificat'a gidiş.
Hmm.
Neyse ben şimdi oturayım ve Belçika'dan aldıklarımızı göstereyim. Eve geldik. Televizyonu siliyor. Başlıyorum. Burada Maastricht'ten bu çok güzel bir çerçeve. Maastricht'in oradaki bir değirmenin çizimi yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Ondan sonra çok tatlı bir mumluk. Mum hayal edelim. Çok güzel bir açacak. Bunu Berkay buldu. Bu aslında şarap açacağı. Şöyle kilidi var. Şöyle hop. Çok cool. Şöyle. Bunu temizledik mi bitmiştir. Sonrasında bu inanılmaz nadide bir parça. Sonra bu güzel vazoyu buldum. Bizde bunun bir siyahı daha var. Bir tane küçük. Şuraya falan geliyor şöyle. Onunla yakışır diye aldık. Şöyle bir aynamız var. Sepet. Ben ve hasırlar. Böyle bir şey buldum. Bunu Belçika'daki ikinci el pazarından aldık. Sıfır gibi yani. Hiçbir şekilde hiç kullanılmamış gibi. Ölçü kabımız. Sonra böyle bir şey buldum. Çok tatlı olur. Bunu ikinci el pazarından ve sıfır. Sonra şu ikili şamdan bunlar olaydı. Evet, şu şekilde bir şey. Ha. Turşu. <laughs> Bir de bunlar böyle. Bunlar gıdalar zaten. Anneannemden gelenler. Böyle kocaman bir şey. Ben bunu içine bitki koymayı düşünüyorum. Kocaman bir bitki. Yeşillik olsun eve.
Çok tatlış olur. Ondan sonra şöyle bir lambamız var. Şu torbam. Bu da aynı şekilde. Bu zaten Aksiyon'un çok tatlış bir aynamız. Bu ikili. Kahvaltılık olur. Artık tatlı. Ne yaparsak. Bayağı da ağırlar. Sonra böyle bir şey aldım. Bu da önlük. Mutfak önlüğümüz. Böyle. Aa bak asmalık yeri de varmış. Tatlış. Şöyle böyle yapabilirim. Sonra şu kabı çok beğendim. Sonra bir de bu var. Benim evdeki orkidenin şeyi sarı. Ben de bununla değiştirmek istedim. Dünyanın en güzel kahvaltı ürünü. Fırın şeyi kabı. Çok tatlı. Aşırı tatlı. Yine hasırdan bir sepet. Bardağım. Bu. Çok tatlı. Çok şık. Siyah beyaz ve ahşap çok severim. Üç rengi. Sanırım bu kadar. Evet sanırım bu kadar. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Ve yerleştirdikten sonra size göstereceğim.